Herkese merhabalar. Bugün annemle beraber bu Trabzon hurması meyvesinin nasıl kurutulduğunu size göstermek istedik. Bizim böyle bir ağacımız var köy bahçemizde. Bu ağaçtaki meyvelerimizi genelde biz böyle kurutarak değerlendiriyoruz. Çünkü ya dökülüyor ya da yenmiyor, çok kalabalık olmadığı için annemler. Bu şekilde değerlendiriyoruz. Şimdi bunları toplayacağız ve nasıl kurutulduğunu sizlere göstereceğim. Evet, ilk olarak meyveleri yıkamadan bu şekilde soyuyoruz, değil mi anne?
Evet. Cennet elmalarını kabuklarını soyuyoruz.
Biz burada cennet elması diyoruz. Trabzon hurması da diyorlar bazı yerlerde. Değişiyor isimleri. Böyle alıyoruz. Bir dakika, bu tarafla mı yapıyordum? Ha. Böyle, değil mi? Doğru mu yapıyorum?
Evet. Öyle yanıyor.
Heh.
Aynen.
Şöyle. Bunları böyle tam olmamış.
Oluyor.
Böyle değil mi?
Oluyor. Evet.
Böyle yapacağız.
Evet.
Olmamış haliyle, henüz daha tam şey değilken, turuncu değilken, böyle şu haldelerken yapacağız.
Evet. Hı hı. Evet. Böyle. Evet. Hı hı. Yeşilken.
Evet.
Yeşil haliyken.
Böyle yeşilken toplayacağız.
Öyle yapacağız.
Hafif de sararmışlar ama.
Toplayacağız.
Değil mi?
Olsun. Hı hı.
Böyleyken oluyor.
Böyleyken.
Koklayınca böyle güzel bir koku geliyor.
Hı hı.
Tamam.
Güzel geliyor. Bunları böyle şey yapıyoruz.
Şimdi yaptıklarımızı bağlıyor muyuz?
Bağlıyoruz. Evet, böyle bağlayacağız. Onları asacağız.
Ha, aynı ipe böyle sırayla hepsi bağlıyoruz birbirine.
Sırayla. Hı hı, bağlıyoruz. Şöyle sırayla yapamadım.
Ama bağlayamadın.
Baban güzel bağlıyor onu, ben bağlayamadım. Hı.
Tamam, neyse, olayı biz anladık.
Ha, böyle. Ha.
Böyle ipe sırayla bağlayacağız. Sonra kargıya mı bağlayacağız onu?
Evet. Kargıya, evet.
Anladım. Tamam.
Kargıya şey yapacağız. Asacağız. Vuracak orada.
Tamam. Evet, birbirine bağladığımız meyveleri şimdi biz bir kargıya bağlıyoruz. Bunu gölge bir yere asacağız. Orada kuruyacak değil mi anne? Gölgede kurutuluyor.
Evet. Gölgede kuracak.
Peki bir şey soracağım. Şimdi biz bunları yıkamadık ya.
Hı. Evet.
Ne zaman yıkanmış olacak? Yerken mi? Nasıl olacak?
Bunlar kuruduktan sonra şey yapacağız. Toplayacağız. Sıcak suyu, kaynar suyu bandıracağız. Çıkaracağız. Ondan sonra tekrar asacağız. Bir gün daha duracak, kuracak.
Ondan sonra kaldıracağız.
Tamam.
Şöyle buralardan bağlayalım mı?
Evet, buralardan da bağlamamız lazım tabii sağlamlaşması için.
Asar.
Şimdi tabii herkesin evinde böyle bir kargı olmadığından dolayı şimdi kargı yoksa ne yapılabilir? Mesela böyle yine iplere bağlayıp gölge bir yere asılabilir, bir çamaşır ipi gibi bir yere.
Asarız.
Tabii temiz bir ortamda olması lazım bunun. Sonra da tabii tozunun gitmesi için annem bunları kuruduklarında iyice böyle artık sularını çekip yumuşadıklarında, kuru olduklarında sıcak suya bandırıyor. Kaynamış suya bandırıp çıkar. Hemen bandırıp çıkarıyorsun değil mi anne?
Evet, içini bandırıp çıkarıyoruz.
Tamam. Ondan sonra tekrar
Ya
Ondan sonra tekrar
asıyor.
anne, hep video çekiyorsun ya.
asıyoruz. O kuruyor yani, kuruyor. Kuruduktan sonra kaldırıyoruz.
Evet. Ne diyorsun Yağız?
Hep video çekiyorsun.
Çekeceğiz ki herkes öğrenecek anneciğim.
Ama bu ne?
Bu şey cennet elması diyor anneannem.
Ne
Trabzon hurması da
Cennet elması.
Hayır, bu sinek
denilebiliyor.
Şimdi bunu böyle böyle buraya kadar uzatalım Gülcan.
gelmiş, sinek.
Olabilir annem, burası bahçe.
Bak bunu böyle hani yapalım daha da takalım oraya kadar dolsun.
Tamam. Tamam, birazcık fazla mı <laughs> uzatmışız?
Bakalım. Şöyle şuradan keseyim. Bak şuradan keseyim. Buradan mı keseyim?
2 tanesi, 3 tanesini al, fazla yapmışız.
Öyle mi? Dur. Şuradan.
Bir de ağır olmasın zaten.
Çıkarıvereyim şundan dur.
Çıkar şey. Evet, bağlayabiliriz artık.
Birbirinden.
Bayağı aldı.
Kaç tane almış say bakalım.
2, 4, 6, 8, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28 tane.
Şöyle çengeller vardı gülüm, onlar nerede? Şurayı takalım. Tamam bağladım gel.
28 tane yapmışız bunda.
Takıver bunu bir tane daha oradan aradan ip bağlayalım.
Oo, evet. Harika görünüyor. Bunu asalım şimdi.
Evet.
Biz bir tane daha yapalım bu arada.
Tamam. Şurada çengel varsa asıversin şuranın altını. Şuraya.
Oraya gölgeye mi asacağız?
Hanım oraya değil.
He.
Dama koyacağım.
Oraya mı asacağım?
He, bu tarafa.
Yaşta yağmurda her gece kalkmayayım.
Tamam. He, geçti yağmur. Yağmur görmeyecek.
Koysam bir çengeli ayarlayayım ben.
Tamam.